Herkese merhaba arkadaşlar. Jenkins'te pipeline hazırlama çalışmalarına devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi bir önceki videoda Jenkins'teki Freestyle Project tipinde basit bir pipeline hazırlamıştık. Ee, bu pipeline'ı hazırlarken pipeline'a başlamadan önce neleri bilmemiz lazım? Bir pipeline'ın build ortamı nasıl hazırlanır ve e, bu freestyle project tipinde bir pipeline nasıl yazılır? Bunları gördük ve e, video sonunda bir Java projesini build eden ve jar çıkartan pipeline'ı hazırlamıştık. Bu videoda da pipeline'ı geliştirmeye devam edeceğiz. Pipeline'larda sadece bir jar veya bir paketin çıkartılması yeterli olmuyor. Bazı ek ihtiyaçlar var. Bu video içeriğinde örneğin bu çıkartılan paket nasıl saklanır veya nasıl arşivlenir? Bununla ilgili bazı pratikler yapacağız. Bu hazırladığımız pipeline'lardan çıkartılan paketler unique bir isimde olmalı ve e, bu pakete bakınca sonrasında Jenkins'te hangi pipeline'dan çıktı, hangi branch'ten alındı, bunların takip edilebilmesi gerekiyor. Bu nedenle çıkartılan paketimizi numaralandırmamız lazım. Yine video içeriğinde bunu nasıl yapacağımızı da göreceğiz. Bunun dışında eğer bir önceki videoyu izlediyseniz sadece tek branch'ten, sadece main branch'inden kodu checkout ederek build alabiliyorduk. Gerçek hayatta tabii bu böyle olmuyor. Çoklu branchlerle çalışıyor developerlar ve projeler. Bu nedenle bir pipeline hazırlıyorsak bu pipeline'ın farklı branchlerden kodu checkout edebilmesi lazım. Video içeriğinde yine bu geliştirmeyi nasıl yapacağız? Hazırladığımız pipeline farklı branchlerden kodu nasıl çeker? Bununla ilgili de bir eklememiz olacak. Ve son olarak çıkartılan paketin çalışıp çalışmadığını da çok basit bir test adımı ekleyerek e, pipeline sonunda görmüş olacağız. Lafı çok uzatmadan hemen çalışmalarımıza dönelim. Evet arkadaşlar, bir önceki videoda bir Java projesi için pipeline hazırlamaya başlamıştık ve bir yere kadar gelmiştik. Şimdi hızlıca bir hatırlayalım. Geçen videoda ne yaptık? Şu Java Project Pipeline olan pipeline'ı hazırlıyorduk. Burada şimdi Configure'a tıklayarak bir içeriğine bakalım. Pipeline'da Discard Old Builds'i aktif hale getirmiştik ve en çok on tane build'i Jenkins üzerinde tutacaktı. Bu sayede çalışan pipeline sayısı çok artarsa bir log şişmesine ve disk doluluk problemine sebep olmayacak bu şekilde. Sadece on tane pipeline tutuyor. Biraz daha aşağı iniyorum. Projemiz GitHub'da şöyle bir repository'deydi. Bunun U R L'ini bu videoda da yine açıklamalar kısmına koyuyorum. Ee, kodu bu repository'den checkout etmiştik.
Main branch'ten kodu checkout etmiştik ayrıca. Aşağı doğru indiğim zaman Delete Workspace e, seçeneğini aktif hale getirmiştik. Böylece pipeline her çalıştığında çalıştığı workspace'i siliyordu ve temiz bir folder'la çalışmaya başlıyordu. Ve aşağıda da pipeline step'lerini yazmıştık. Şu şekilde bir P W D ve L S L T R ile hangi path'teyim ve hangi dosyalar var, checkout edildikten sonra e, hangi dosyalar download edilmiş, bunu görüyoruz. Şuraya log olsun diye bir tane echo e, yazmıştık. Pipeline'ın bu step'inin başladığını belirten. Gradle'ı Jenkins'e tanıtabilmek için farklı farklı yöntemler var ama bu pipeline için ben şimdilik şöyle bir yöntem kullanmıştım. Path'e Gradle'ı ekliyoruz. Ve sonrasında da bu projenin build command'ı olan Gradle build komutunu çalıştırmıştık. Bunun sonucunda paket çıkıyor. Java için bir jar çıkıyor. Ve çıkan jar'ı bir kontrol etmek için ikinci bir shell açtım buraya. Şurayla ayırmak için. Buraya da yine console output'la log'u okurken kolaylık olması açısından bir tane echo ile text bastırıyorum. Bu adıma geçtiğini belirten. Ee, bu Gradle build işleminden sonra çıkan jarlar şu build libs altına çıkıyordu. Bu dizine gitmiştim ve L S L T R komutuyla çıkan paketleri görmüştük. Şimdi şuradan bir son sekizinci build'in bir konsol output'una bakalım. Nasıl bir jar çıkıyormuş. Şöyle aşağı doğru iniyorum. En son çıkan jar demo sıfır sıfır bir snapshot jar şeklinde bir paket çıkıyormuş. Şimdi arkadaşlar, bu jar çıkıyor ama e, bu nerede çıkıyor? Aslında bu pipeline'ın çalıştığı workspace altında çıkıyor. Ve az önce gösterdiğim gibi biz pipeline her çalıştığında delete workspace yapıyoruz ve workspace'i temizliyoruz. E, dolayısıyla bu çıkan jar burada kalıcı olmuyor. Ben bu pipeline ile birlikte çıkan jar'ı arşivlemek istiyorum. Bir yerde, ayrı bir yerde saklamak istiyorum. Silinmesin. Orada bu pipeline'dan çıkan paketi hep göreyim. Bunun için şöyle bir şey yapacağım. Öncelikle bu Jenkins'in build'inin alındığı, hem Jenkins'in hem de build'inin alındığı bu Jenkins Master sunucusundayım. Burada ilk önce bir root user'ına geçiyorum. Sudo eksi i komutuyla. Ve şu kök dizinine gidiyorum, cd slash. Buraya make dir ile bir klasör yaratacağım. Archived packages diyelim. Şimdi şöyle bir ls L T R ile burada bizim arşivleyeceğimiz klasör hazır. Ama bunun şu anda user'ı root user'ı. Ee, ben Jenkins'in bu klasör altına bir paket atmasını istiyorum. Yani Jenkins'te Jenkins user'ı ile çalışıyor. Root user'ının e, bir klasörüne veya başka bir user'ın doğrudan bir e, yazma veya silme bir müdahale yapamıyor bildiğiniz gibi.
Ben o yüzden bu klasörün user'ını değiştireceğim. User ve owner'ını. Neydi komutumuz? Change owner'dan ilk önce user yazıyorum. Sonra user group yazıyorum. Sonra da klasörün adını yazıyorum. Şimdi tekrar ls eksi ltr komutuyla baktığım zaman gördüğünüz gibi artık bu klasörün e, user'ı ve user grubu Jenkins oldu. Jenkins user'ı bu klasörde istediği değişiklikleri yapabilecek. Bu arada bu komutların hepsini e, bu videodan önceki Linux temelleri ve Linux ile ilgili videolarda anlattım. Eğer Linux komutları ile ilgili eksiğiniz varsa mutlaka önceki videoları izleyerek o seviyeye gelin. Sonrasında bu Jenkins kısmına devam etmeniz işi çok kolaylaştıracaktır sizin için. Şimdi ben bu klasörümün adını bir kopyalayayım. Tekrar Jenkins'e dönüyorum ve pipeline'ımızı biraz daha güncelleyelim. Şuradan Configure'a geliyorum. Şurada ne yapıyorduk? Çıkan jar file'ları bir e, listeliyorduk. Ve ben buraya şöyle bir şey yapmak istiyorum. C P diyeceğim. Zaten build libs altında olduğum için burada jarlar var. L S çıktısıyla görmüştük. Yıldız nokta jar diyorum ve bunu da götürüp şu klasör altına at diyorum. Şimdi bunu save edeyim. Bir pipeline'ımızı çalıştıralım. dokuzuncu pipeline'ımız başladı. Şurada da bir archive package klasörüne gireyim. Bakın burada şu anda hiçbir paket yok. Ve pipeline'ımız çalışıyor. Pipeline'ın runtime'daki loglarını görmek için şunun üzerine tıklayıp console output e, menüsüne geliyoruz. Burada pipeline'ımız bitti zaten. Şöyle aşağı doğru indiğim zaman gördüğünüz gibi şurada ls eksi ltr komutu çalıştı. Burada sonu jar olan yıldız nokta jar'la biten şurada iki tane dosya var. Sonrasında da C P komutumuz bu jarları aldı ve archive packages'a attı. Şimdi ben bu klasörde tekrar bir ls eksi ltr dediğim zaman gördüğünüz gibi artık bu jarlar burada. Artık bu pipeline bir sonraki çalıştığında bunları silip e, yeni jarlar da oluştursa benim şuradaki jarlarım sürekli kalıyor olacak burada ve bu şekilde e, Jenkins çıktısını farklı bir klasöre alarak aslında bunu korudum ve artık burada saklayabilirim jarımı. Tabii şu an burada nasıl bir problem oluştu arkadaşlar? Mesela şurada Jenkins Project Pipeline'ı bir daha başlatayım. Şimdi onuncu build çalışmaya başlasın ve çalışması bitsin. Şurada hatta önceki çalışan pipeline ile çıkan paket on dört otuz ikiymiş. Bu burada dursun. Şurada bitmesini bekleyelim. Ve bitti.
Tekrar şuraya bakalım. Bir daha L S L T R diyeyim. Gördüğünüz gibi yeni jarları buraya kopyalarken birebir aynı isimle geldiği için bu jarlar eski jarları ezdi ve burada artık on dört otuz dörtte gelen, yani şu anda gelen jarlar duruyor. Bu benim istediğim bir şey değil. Çünkü iki sebepten bir tanesi, hem eski jarı kaybediyorum. Ya belki benim bir önceki build'le gelen jarı hala saklıyor olacaktım. Belki bu jar çalışmayacağı için bir öncekine dönmek istiyordum. Bir önceki jarı kaybediyorum. Bu e, bir problem. İkinci problem de mesela bir test açısından düşünürsek demo sıfır sıfır bir snapshot jar'la test yapılıyor. Ve kod değişikliklerinden sonra yeni bir paket çıkartıyoruz. Çıkan jar yine aynı isimde bir jar. Yani gün sonunda bir beş on paket çıktığını düşünelim. Tek bir jar ismi var ve testin hangi jarla yapıldığı, yani şuradaki şu jarın bir önceki build'den çıkan jar mı, bir sonraki build mi, latest code mu olduğundan emin olamıyoruz. Çünkü çıkan bütün paketlerin ismi aynı. Bunu çözmek için şimdi bir değişiklik yapacağız pipeline'ımızda. Şöyle tekrar archive yaptığımız adıma geliyoruz. Ve bu adıma gelmeden önce ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Jar'ın adını değiştireceğim ve bu jar'ın içeriğinde benim bu pipeline'ın build number'ının da olmasını istiyorum. Ve burada şöyle bir değişiklik yapacağız arkadaşlar. Her pipeline'ı çalıştırdığımızda, işte şuradan tekrar göstereyim. dokuzuncu build, onuncu build gibi sırayla artan sayıda bir build number oluyor. Eğer ben bu build number'ı çıkan jar'ın içerisine isim olarak eklersem, yani şurada demo sıfır sıfır bir snapshot tire dokuz tire on gibi, aslında hiçbir jar birbirine ezmez ve hangi jar'ın hangi build'den çıktığını da bu sayede emin olmuş olurum. Onu da şu şekilde yapacağız arkadaşlar. Buradan configure'a geliyorum. Aşağı doğru indiğimde şurada jarları kopyalamadan önce isim değişikliği yapmak istiyorum. M V diyorum. Çıkan jarımız şöyle bir jardı. Bu arada şu plain jar da size'ı çok daha düşük gördüğünüz gibi. Bu asıl jar'ın içinde bütün library'ler falan eksiksiz bir şekilde olurken plain bunun daha böyle hafif modeli. Ama ben şu jar'a ihtiyacım var şu anda. Bunu kullanmak istiyorum. Bu jar'ın ismini alacağım. Şu şekilde bir şey yapacağım.
Tire diyorum. Bakın, burada List of Available Environment Variables sayfası var. Şuradaki environment variable'ları kullanarak pipeline'ımızın içinde çağırabiliyoruz. Ben şimdi build number environment variable'ını çağırmak istiyorum. Ve buraya dolarla çağırıyorduk hatırlarsanız. Dolar, karışıklık olmaması için şöyle süslü parantezlerle de aç kapa yapalım. Build number jar olsun. Ve sonrasında benim jarlarımı atabilir. Hatta plain jar'a da ihtiyacım yoktu. Onu da şu şekilde silelim. Boşuna buralara gelmesin. Bu isimle çıktığı için doğrudan alıyorum. Bunu da silsin. Ne olacak? Asıl jarımızın ismi build number'lı bir jar olacak. Ve şuradaki plain jar'ı da sileceğiz. Burada sadece tek bir jar kalacağı için artık bu build number'lı jar'ı da archive packages'a alacak. Şimdi bir çalıştıralım bakalım bunu. Save edip neler olacak birlikte görelim. Build'e tıkladım. Şimdi on bir numaralı build çalışmaya başladı. Bunu açıyorum. Şöyle konsol output'una bakalım. Canlı akan loglarını da takip edelim. Gördüğünüz gibi şurada demo snapshot jarımızı demo snapshot on bir jar olarak yaptı. Plain'i sildi ve burada on bir jar'ı da archive klasörüne attı. Buraya bakalım ne gelmiş. Eskiden gördüğünüz gibi şu ikisi geliyordu. Şu anda gördüğünüz gibi build number'ı da jar'a ekledi. Ve böylece pipeline'dan çıkan paketleri unique bir numarayla aslında işaretlemiş oldum gibi. Şimdi tekrar çalıştıralım pipeline'ımızı. Bir sonraki on iki numaralı build'imize bakalım ne olacak. Pipeline tamamlandı. Tekrar buraya geliyorum. Gördüğünüz gibi artık on iki numaralı build'in de jar'ı burada. Ve bu jar'ın ne olduğunu şuna göre çok daha iyi biliyorum. on ikinci build'den çıktığını isminden görebiliyorum. Bu arada e, bu pipeline'dan çıkan paketleri biz şurada arşivliyorduk. Yani sunucunun içine yarattığımız bir tane folder içinde tutuyoruz. Bunun için şöyle farklı bir yöntem de var. Bu pipeline'ın işte ilgili build'inden çıkan paket yine build'in içinde şurada indirilebilir bir şekilde saklanabiliyor. Bu durumda tabii Jenkins'in içinde saklanmış oluyor bu e, paketler. Bunu da şu şekilde yapıyoruz. Bu configure'a gelelim. Aşağı doğru iniyorum.
Build steplerimiz bu şekilde duruyor. Şuraya da arşivlesin. Buraya yine arşivlemesini istiyorum. Bu sefer post build action ekleyeceğiz. Şuraya tıklıyorum ve archive artifacts diyorum. Şimdi buraya hangi dosyaların e, saklanacağını belirtmemiz lazım. Bu pipeline ilk çalıştığı zaman ana kök dizininde çalışıyor. Biz şurada ilk önce build libs altına gidiyorduk. Jar'a burada erişiyorduk. Şimdi burada da yine kök dizinden başlıyor çalışmaya. O yüzden şu build libs kısmını yine alıyoruz. Build libs diyorum ve bunun altındaki bütün jarları yıldız nokta jar saklamasını istiyorum. Ee, bu haliyle pipeline'dan çıkan jar doğrudan Jenkins'te saklanıp indirilebilir olacak. Şimdi ben bunu save ediyorum. Tekrar bir build başlatalım. Evet, on dördüncü build başladı. Arada bazı denemelerim oluyor. on üçü kendim bir şey deneyip sildiğim için on dört görüyorsunuz. Buradaki normalde build sayıları ardışık bir şekilde yükselerek ilerliyor. Şimdi gördüğünüz gibi on dördüncü build bitti. Buna tıkladığım zaman şuradaki jar'ı görüyorsunuz. Artık bu Jenkins içinde ve indirilebilir durumda. Tıkladığım zaman da direkt bilgisayarıma download oluyor. Bu şu açıdan güzel. Şimdi bu pipeline'ı developerların da kullandığını varsayalım ve herkese bu jar'a erişim için bu sunucunun şu S S H kısmına erişim vermeniz gerekir ki gelip bu archive package klasöründen bu jarlarını alsın. Onun yerine bu jar pipeline'ın kendi içinde saklanıyor. Developerlara bu pipeline için Jenkins erişim verilebilir. Developer doğrudan pipeline'da kendi çalıştırıp kendi jarını buradan indirebilir. O yüzden bayağı kullanışlı bir özellik. Evet, şimdi pipeline'ımızda bir değişiklik daha yapalım. Ee, biz bu pipeline'da şu anda build now deyince sadece main branch'ten çalışıyor. Bu nereden geliyordu? Şuradan configure deyince şurada git repository'sinden al ve branch olarak da main branch'tan al demiştik. Ve bu projelerde tek branch'le çalışılmıyor arkadaşlar. Main branch aslında ana branch oluyor. Yani geliştirmesi tamamlanmış, testleri yapılmış, release olmuş, çalıştığından emin olduğumuz kodların bulunduğu branch main branch oluyor. Ve main dışında mesela development'ın yapıldığı dev branch'ler oluyor. Veya developer'ların doğrudan çalıştığı feature branch'ları oluyor. Bunu önümüzdeki videolardan birinde, bir Git videosunda anlatacağım zaten.
Ee, yani tek branch'te çalışılmıyor arkadaşlar ve bir pipeline yaptığınız zaman bu branchlerin seçilebilir olması lazım. Mesela feature branch'inde çalışan bir developer bu pipeline'ı çalıştırdığında kendi branch'inden kodu çekerek build almasını ister veya dev branch'inden build alınabilir. Şimdi bu değişikliği yapacağız. Bu pipeline'ı start etmeden önce hangi branch'ten istiyorsak o branch'ten run edilecek şekilde çalışmasını sağlayacağız. Bunun için configure'a geliyorum. Şöyle aşağı doğru inelim. Dediğim gibi git repository buraydı. Branch'i de buraya yazıyoruz. Burada şimdi şu özelliği kullanıyoruz arkadaşlar ve buraya bir parametre ekleyeceğiz. Bu parametrede bir string parametre olacak. Name'ine branch name diyelim. Default value'su da main olsun. Eğer hiçbir şey girmezsek default olarak main branch'tan alsın. Burada aslında şimdi bir tane string parametremiz var. Branch name. Tıpkı bir environment variable gibi. Default value'su da main. Bu ileride değişecek. Şimdi geliyorum. Şurada doğrudan main branch'ı çağırmak yerine şurada e, bir variable oluşturmuştuk branch name isminde parametre olarak. Bunu aşağıda çağırmak istiyorum. Tıpkı bir environment variable çağırır gibi buraya dolar diyoruz ve variable'ı yazıyoruz. Yani yukarıdaki parametreye key olarak verdiğimiz değeri bu aşağıda branch name'ine verdik. Ve bunu şimdi save ediyorum. Şimdi bakalım e, buradaki run butonuna basacağımızda ne olacak? Zaten parametre olduğu için doğrudan değişti gördüğünüz gibi. Build with parameters oldu. Tıkladığım zaman da artık bu pipeline doğrudan başlamıyor. Bizden öncelikle bir branch name'i girmemizi istiyor. Şimdi ben main'den çalıştıracağım zaman bu pipeline main'den çalışacak, tıpkı bir öncekiler gibi ve success şekilde bitecek. Ee, ben bir tane dev branch yarattım ve o dev branch'te kodu bozdum arkadaşlar. Yani bu pipeline'ı birazdan dev'den çalıştırınca e, çalışmadığını göreceğiz. Şimdi on dokuzuncu build'imiz success bitti. Main branch'inden çalışmıştı. Şimdi tekrar run diyorum. Ve buraya main değil de bu sefer dev branch'inden çalışmasını istiyorum. Şuradan size de göstereyim. Şurada gördüğünüz gibi hem main hem de dev branchlerimiz var ve dev'deki kod bozuk. Dev'den alsın bakalım. Tekrar build başlattım. Bakalım ne olacak. Gördüğünüz gibi yirminci build fail etti arkadaşlar. Çünkü dev branch'indeki kod bozuktu. Şöyle loguna da bakalım.
Console output diyelim. Şöyle aşağıya indiğimiz zaman Gradle build dediğimde bir tane hata alıyor ve kodu build etmiyor ve bu durumda da pipeline'ın sonucu fail olmuş oldu. Yani buradan şunu anlıyoruz arkadaşlar. Bu verdiğimiz branch name checkout adımında kullanılıyor ve kodu o branch'ten checkout ediyor. Sonrasında da build işlemlerini yapıyor. Bu şekilde pipeline'larınızı farklı branch'lardan de çalışabilecek şekilde string parameter'la geliştirebilirsiniz. Şimdi pipeline'ımızın son aşaması olarak bu çıkan paketi test edebiliriz. Yani build alıyoruz, bir jar çıkıyor. Ama bu jar'ı henüz hiç çalıştırmıyoruz. Son bir işlem olarak bu jar'ı pipeline ile birlikte start edelim ve şurada yeni browser'da çalışıp çalışmadığını görelim. Bunun için yine configure'a geliyorum. Şöyle aşağı doğru ineyim step'lerin oraya. Evet, burada burada ne yapıyorduk? Jar'ı arşiv klasörümüze atıyorduk. Şimdi buraya şöyle bir adım ekleyelim. Çıkan jar paketini çalıştırmak istiyorum. Bunun komutu java eksi jar ve jar'ımızın adı. Jar'ımızın adı her pipeline'da değiştiği için içeriğinde build number var. Şunu kullanıyorum. Şimdi bu jar'ın arka planda çalışması için başına şöyle bir nohup yazıp şuraya da bir and işareti koymamız gerekiyor. Bu şekilde bir jar'ı arka planda çalışacak şekilde çalıştırabiliyoruz. Ve şuraya bir sleep koymak istiyorum arkadaşlar. Sleep komutu da pipeline'ı buraya yazacağımız saniye kadar bekletiyor. Şöyle otuz saniye yazayım, çok sürmesin. otuz saniye burada pipeline bekleyecek. Bunu niye yapıyorum? Çünkü pipeline stop olduğu zaman şurada çalışan jar'ı da kill ediyor ve bu yapacağımız testi görebilmek için otuz saniye beklemesini istiyorum bunun. Şimdi şurada bir tab'da seksen seksen bir portunu açalım. Bir çalışmadığını görelim. Bildiğiniz gibi seksen seksende Jenkins çalışıyordu. Bu application seksen seksen bir portunda çalışıyor. Şu anda bu porta gittiğim zaman gördüğünüz gibi erişilebilir bir uygulama yok henüz. Şimdi bu haliyle save ediyorum ve build butonuna basıyorum. Main branch'inden build alınacak. Tıklıyorum. Log'u inceleyelim. Console output. Şu anda build aşamasında. Kodu build alıyor.
Build success oldu. Gördüğünüz gibi Java application'ını çalıştırdı ve otuz saniye boyunca bu çalışıyor olacak. Şimdi şu sayfayı refresh yapalım. Gördüğünüz gibi Hello World. Bu bizim build aldığımız jar'la birlikte gelen application'ın sonucu arkadaşlar. Build'imiz alınıyor ve jar başarılı bir şekilde çalışıyor. Zaten şu sleep otuz saniye bittikten sonra da e, şuradaki çalışan jar yok olacak ve buraya erişim yeniden gidecek. Evet, arşivlendi ve success oldu. En son bura çalışıyordu. Refresh yaptığım zaman çalışan jar da stop edildiği için gördüğünüz gibi burası yine gitti. Böylece Jenkins'le çıkardığımız pakete küçük bir çalıştırma testi de yapmış olduk. Evet, geldiğimiz nokta iyi bir nokta oldu arkadaşlar. Paket çıkartıyoruz. Farklı branchlerden de çıkartabiliyoruz. En son testimizi de yapıyoruz. Arşivliyoruz. Şu haliyle bile birçok ihtiyacı görecek bir basit bir pipeline oldu. Evet arkadaşlar, pipeline'da güzel bir yere geldiğimizi düşünüyorum. Checkout ediyoruz. Farklı branchlerden checkout edebiliyoruz. Build alıyoruz. Bu build'ler unique bir şekilde numaralandırılmış oluyor. Bunu hem bir folder'da hem de Jenkins'in kendi içerisinde çıkan jar paketinde saklıyoruz. Her şeyi en basit yöntemiyle yaptık ama bu haliyle bile birçok projede kullanılabilecek bir pipeline oldu. Önümüzdeki videolarda yine Jenkins'te pipeline çalışmalarına devam edeceğiz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.